Emek Eğitim YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün yanımda uzman klinik psikolog Aslı Çelikler var ve biz kendisiyle çocuk istismarı üzerine konuşacağız. Aslı'cığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Tekrar geldiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim tekrar davet ettiğin için. Çok önemli bir konuyu konuşacağız bugün. Hani bu sorumluluğun altındayım şu anda. Ama hani birkaç, en azından çok uzun süre zaman ayırmak gereken bir başlık da olsa bazı temel noktalara değinip insanlara bunu aktarabilirsek ne mutlu.
Harika, çünkü çok hassas bir konu. Çocukların istismara uğradığını nasıl anlayabiliriz? Sen çocuklarla çok yakinen çalışıyorsun bir psikolog olarak.
Hı hı.
Neler tavsiye edeceksin bize? Seni dinliyoruz.
İsterseniz önce tanımını yapalım cinsel istismarın.
Lütfen.
Çünkü istismar aslında bir çatı kavram.
Hı hı.
Cinsel istismar sadece bir alt dalı diyebiliriz. Duygusal istismar var, fiziksel istismar var. Cinsel istismar aslında bir yetişkinden bir çocuğa yönelik cinsel tatmin niyetiyle yapılan tüm davranışları kapsıyor. Yani illaki belki öyle bir algı var, yani çocuğa fiziksel olarak dokunması, temas etmesi gerekiyormuş gibi düşünüyoruz.
Hı hı.
Fakat öyle değil. Bir yetişkin çocuğa kendi cinsel tatmini için herhangi bir içerik gösterebilir, cinsel içerik gösterebilir, herhangi bir söz söyleyebilir ya da onun bir söz söylemesini isteyebilir cinsel içerikli gibi gibi.
Hı. Hı.
Yani bunu o yüzden çok geniş düşünelim. Çocuğa temas etti etmediden ibaret bir şey değil. Kişi bunu cinsel tatmin niyetiyle yapıyorsa çocuğa adı cinsel istismardır. Bitti, bu kadar. Ben cinsel istismarla ilgili çalışırken herkese, sadece anne baba olanlara değil, herkese belli bir takım bazı şeyleri öğretmek, iletmek niyetindeyim. Çünkü niye? Sadece anne baba olduğumuz bir yerden değil çocukları koruma yükümlülüğümüz esasında. Bu toplumsal bir mesele ve öyle ya da böyle hepimizin çevresinde bir çocuk var.
Kesinlikle.
Ama biz o çocuğun teyzesiyiz, ama biz o çocuğun dayısıyız ya da işte komşu abisiyiz, fark etmez. Sonuçta yakınlarımızda her birimizin bir çocuk var. Dolayısıyla bazı temel şeyleri bilmek çok değerli. Bunun için anne baba olmaya dediğim gibi gerek yok. Bu noktada daha çok ben böyle koruyucu, önleyici tutumlara vurgu yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Yani biz ne yaparsak, çocukları nasıl yetiştirirsek, çocukları aslında cinsel istismara teşne, fail kişiden koruyabiliriz.
Hı.
Onun çocuğumuzu hedef almasını önleyebiliriz. Çünkü aslında biraz çocuk da seçer failler. Öyle çok rastgele olan bir şey değil.
Nasıl çocuklar istismara açıktır?
Şöyle, hani eskiden bizim için bir laf vardı. Annelerimiz, babalarımız, yetişkinler bizi uyarırdı. İşte yoldan geçen biri sana şeker verirse alma, etme falan. Bu çok geçerli değil artık. Çünkü bakıyoruz failler çocukların mutlaka birinci ya da ikinci yakın çevresinden çıkıyor. Ya birinci derece akrabalardan, eve girip çıkan bir aile dostu olabiliyor vesaire. Yani aslında tehlike çok uzaklardan bir yerden, yoldan geçen birinden genelde gelmiyor.
Genelde yakından değil mi?
Genelde yakından geliyor. Bu sebeple çocuğumuzu yetiştirirken ona güç verirsek, ona hayır deme fırsatı sunarsak mesela sıklıkla.
Hı hı.
Hani olur ya işte çocuğumuzu öpmek ister. Aslında çocuk sevmezse yabancıdan gelecek bir öpücüğü.
Hı hı.
Ama öp bakalım bilmem ne abini, çok ayıp.
Hı
Aa teyze öpücük ver bakalım diye çocuğu zorlarız mesela. Bu çok yanlış bir tutum.
hı.
Çocuğa hayır şu an istemiyor demek ki teyzesi, başka bir zaman.
Hı.
İstediği zaman seni öper.
Saçını alalım mı?
Çocuğun hayır deme hakkını sabit tutmak. Aman ayıp olur, işte öpsün etsin diye çocuğu zorlamamak. Şimdi istemiyor galiba teyzesi. Hayır diyebilirsin. Şimdi öpmek istemiyorum diyebilirsin. Ya da biri ona dokunduğu zaman rahatsız olduğunu fark ediyorsak bana dokunmanı istemiyorum diyebilirsin diye. Aslında çocuğa gücü ben teslim ediyorum. Güçlü tutuyorum çocuğumu. Fail de gidip böyle rahatlıkla hayır diyebilen, istemiyorum diyebilen, anne babasıyla ilişkisi güçlü, iletişimi güçlü.
Hı.
Anne babayla açık iletişim kuran bir çocuğu zaten seçmiyor.
Hı.
Biraz daha arka planda kalmış, içe kapanık, işte tedirgin, korkak diyebileceğimiz mizaçta çocuklara belki tercih ediyor. Anne babanın da tutumları genel anlamda çok önemli. Ne demek istiyorum? Anne babanın sağduyulu, duygularını kontrol eden ebeveynler olması şu nedenle önemli. Pek çok istismar mağduru çocuğun ifadelerinde şu yer alıyor. İşte 8 yaşından 12 yaşına kadar diyelim ki buna maruz kalmış. Neden söylemediğine dair ya da 10 yaşından 15 yaşına kadar.
Hı.
Şöyle bir cevap alıyoruz. Ben bunu söyleseydim işte annem mahvolurdu, krizler geçirirdi, üzüntüden hasta olurdu.
Şunu da duydum biliyor musun? Annem ve babam bana çok kızardı.
Aynen öyle. Aslında bu iki taraflı değil mi? Hem ebeveynlerin kendi duygusunu kontrol edebilen yetişkin kişiler, sağduyulu kişiler olması meselesi.
Hı hı.
Annem hastanelik olur, kahrolur, babam gider onu öldürür, hapse girer, kriz çıkar, büyük olaylar çıkar, ailem dağılır gibi anne babanın ne reaksiyon vereceğine, bir yetişkin olarak sağduyulu, mantıklı bir reaksiyon veremeyeceğine dair bir düşünce çocuğu durduruyor.
Hı hı.
Hani annem babam kahrolacağına ya da babam işte gidip de katil olacağına ben buna susayım da zaten failin de işine gelen ve kullandığı söylem bu. Bak sen bunu söylersen zaten kimse de sana inanmaz ya da söylersen baban beni öldürür, sen katil kızı olursun, katil oğlu olursun, babasız kalırsın gibi zaten ağır manipülatif söylemlere gidebiliyor failler. Dolayısıyla bizim Genel anlamda çocuğumuza güven vermek için anne baba olarak sağduyulu, makul kişiler olmak. İki, ebeveyn tutumu olarak her zaman ona inandığımıza dair, inanacağımıza, bizimle ne paylaşırsa paylaşsın, İlk önce onu dinleyeceğimize dair çocuğun bir temel inancı olması gerekiyor. Aksi takdirde şöyle bir çocuk gelip böyle bir olayı paylaşmaz. Okulda bir şey olduğunda sen bir şey yapmışsındır, o yüzden başına gelmiştir diyen bir ebeveyne. İşte öğretmenim bana haksızlık etti, kesin sen yine bir şeyler yapmışsındır, öğretmen boşuna yapmaz bunu gibi. Arkadaşımla tartıştık, sen ne yaptın da arkadaşını kızdırdın ya da üzdün gibi.
Hepsi çocuğu aktif dinleyebiliyor muyuz, dinleyemiyor muyuz?
Hep dinleyemiyor muyuz?
Çocuk bizimle iletişime geçebiliyor mu, geçemiyor mu?
Suçlayıcı bir tutumumuz var mı?
Hep buna bağlı şeyler ve failin bunu seçmesi çok ilginç.
Kesinlikle.
Yani değil mi?
Evet, aynen öyle.
Ve maalesef çok acı bir şeye de temas ettin. Asla uzakta değil, hep yakınımızdalar. Çocuğun karakterize olduğu özellikler belli.
%90.
Bir de bu işin sonrasını soracağım sana. Yani böyle bir majör mesela çocukta davranış değişiklikleri görmeye başladık. En temel bu söylenir ya genelde.
Hı hı. Evet, zaten oralardan gelir değil mi?
Yani ne yapacağız böyle bir şey de çocuğun eğer başına geldiyse? Sen çok güzel anne baba tutumundan bahsettin ama çocuğu nasıl yatıştıracağız? Bazen aileler diyor ki bu travmayı nasıl atlattıracağım mesela.
Hı hı. Hı hı.
Unutabilir mi çocuk bunu?
Zaten dediğin gibi ilk önce çocuk bir işaret veriyor. Ya işte her zaman gittiği o yerden artık asla oraya gitmek istemiyor. O kişinin işte bir X akrabanın eviyse orası ya da bir aile dostuysa o ortamlardan kaçmaya başlıyor. Ya içe çok kapanıyor ya da aşırı bir hareketlilik hali gelişiyor. Alt ıslatmak, kaka kaçırmak gibi yaşına uygun olmayan davranışlara, erken yaş dönemindeki davranışlara gerileyebiliyor. Yahut bazı vakalarda oyunlarından çıkardığımız, oyunlardan yakaladığımız vakalar oldu. İşte cinsel içerikli bebekleri, çocukları cinsel içerikli oyunlar oynatıyor ve bu ebeveynlerin hani dikkatini çekip de ortaya bu şekilde çıkmış olan durumlar da olabiliyor. O yüzden çocukların oyunlarını da hep bir gözlemlemek, ne oynuyor, ne yapıyor, oyunun içinde kime nasıl bir rol veriyor. İşte odalarının kapısı sıklıkla açık olursa daha iyi olur, özellikle küçük yaşlarda ve ergenliğe doğru.
Değil mi? Çocuk böyle iki çocuğu odanın içerisinde bırakıp annelerin böyle çay kahve içtiği manzaraları o kadar sık görüyoruz ki.
Aynen öyle.
Yani bu da çok doğru değil, değil mi?
Evet, yani çocuklar arası şeyi tam olarak cinsel istismar diyememekle birlikte cinsel keşif olabilir.
Hı hı.
Ama hani bu girdisi nereden geldi bunun? Hani yaşına uygun olmayan bir cinsel aktivasyondan, aktiviteden bahsediyorsa çocuk ya da taklidini yapıyorsa bu çocuk bunu izledi mi, duydu mu, gördü mü, maruz mu kaldı?
Hı hı.
Bir düşünmek gerekiyor. Ama tabii buralarda hep çok sakin olmak, yani az önce bahsettiğimiz gibi. Sen bunu nereden çıkardın, ne oluyor, nerede öğrendin bunu dediğiniz anda çocuğu kaybedersiniz. Çünkü korkar. Korktuğu için de içe kapanır.
Ama hani ne zaman bu tür yollarla vakalar ortaya çıksa görüyoruz ki orada çocuk da bunu fark eden kişi çok sakin yaklaşmış. Aa, bu nasıl bir oyun? Bana da bahseder misin? Bana da öğretir misin? Sen kiminle böyle bir oyun oynuyordun acaba gibi çocuğu korkutmadan aslında bilgiyi aldığımız bir yerden bazı vakalar ortaya çıkabiliyor. Bu durumlarda yapılmaması gereken şeyden önce bahsetmek gerekirse kesinlikle faille çocuğu yüzleştirmeye tabii ki de asla kalkmamak.
Yaptın mı, yapmadın mı, ne oldu, anlat.
Yaptın mı, yapmadın mı, doğru mu söylüyorsun, emin misin falan gibi çocuğun zaten kendi zihninden de tekrar tekrar şüphe duyacağı şekilde davranmamak, reaksiyonlarımızı büyük büyük vermemek ki dediğim gibi çocuk hani eyvah olay çıkacak galiba gibi hissedip içine kapanmasın. Son derece sağduyulu ve mantıklı bir yerde kalabilmek, çocuğu endişelendirmemek. İyi ki bana söyledin, bunu iyi ki benimle paylaştın. Benim görevim seni korumak, bunun bir daha asla olmaması için elimden geleni yapacağım kesinlikle deyip bir daha tekrarlanmayacağını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü o saatten sonra o kişiyle ya da o mekanla ilişkini keseceğiz ama o kişiyi bir daha asla görmeyeceksin gibi ya da işte o kişiyi ben şöyle mahvedeceğim, böyle hapse attıracağım gibi büyük büyük yine çocuğu aslında endişelendirecek ve gerçekleşmesi belki de söz konusu olamayabilecek şeyleri de, gerçekçi olmayabilecek şeyleri de çocuğa bir vaat gibi sunmamak önemli.
Hı. Hı. Sunmayalım.
Çünkü bu aşamaların her birinde hukuki süreçleri de başlatmak dahil olmak üzere %100 çocuğu güvende hissettirmek, çocuğa güveninizi tesis etmek zorundasınız.
Hı hı. Ne yaşamış olursan ol, seninle duygularını paylaşıyorum mesajını vermek.
Ne yaşamış olursan o. Aynen, aynen. Ve bunu iyi ki benimle paylaştın.
Bunu nasıl yapacağım? Fiziksel yakınlık kurarak, anne baba olarak, duygusal yakınlık kurarak, açık iletişimde bulunarak
Hı hı, hı hı. Kesinlikle çocuğun mahremiyetini koruyarak, yedi düvele bunu hemen haberdar etmeyip, yani hakikaten çocuğun yaşadığı şeyi saklı tutmak.
vermeyerek. Asıl bu daha travmatik yapıyor zaten olayı.
Hayır, utanılacak bir şey olduğu için değil aslında bu. Hani bas bas bağırıp failleri böyle ifşa ettiğimiz bir dönemdeyiz genel anlamda toplumsal olarak ama söz konusu olan çocuk olduğunda bunun işte gazete haberlerine varması ya da işte bir takım TV'lerde yer alması söz konusu olabilir. Fakat çocuğun yine kimlik bilgilerini kesinlikle tanımlanmayacak şekilde, anlaşılmayacak şekilde bulunmasına dikkat etmek mesela başlı başına. Çünkü o çocuğun hayatı devam edecek. Okul çevresi, sosyal çevresi, yaşantısı devam edecek.
Çok doğru.
Bu demek değil ki bu arada her cinsel istismar çok büyük bir derecede çocuğu travmatize edecek ve bunu asla atlatamayacak demek değil. Böyle de bir hani kesin ve büyük bir ön kabulümüz olmasın. İstismarın kimden geldiği, ne kadar sürdüğü, niteliği, bütün bunlar aslında travmanın büyüklüğünü de bir nebze belirliyor.
Belirliyor.
Dolayısıyla çocuğa güveni tesis edersek, çocuğu koruma altına aldığımızda sağduyulu ve sakin, mantıklı bir yetişkin olarak buna binaen çocuğu bir hani uzman Kontrolünden de desteğinden de geçtiğimiz zaman bu atlatılmayacak bir travma demek değil. Hani bu şekilde ebeveynlerin ya da çocuklarla temas eden, sorumluluk hisseden, akrabadır, öğretmendir, bu tip kişilerin cinsel istismar denince tabii ki de hepimizin kanı donuyor ama hani atlatılmayacak bir travma gibi algılamasını istemiyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Peki bize son olarak söylemek istediğin, vermek istediğin bir mesaj var mı? Aslında o kadar her şeyi kısa sürede çok fazla bilgiyi bize verdin ki ve o kadar hepsi de çok değerli ki.
Evet.
O kadar anne babanın, öğretmenlerin, hatta çocuğun çevresinde olan herkesin biraz kendini naçar hissettiği, biraz değil bayağı naçar hissettiği, konuşmak istemediği zorlu konuları masaya yatırdık. Senin bize vermek istediğin son bir tavsiye var mı?
Aslında çok genel bir başlık olarak ben her zaman dediğim gibi mutlaka bir çocuk var yakınlarımızda ve çocukların beden mahremiyetlerini, hayır deme haklarını, kendi iradelerini kullanma biçimlerini bozmamak, sakatlamamaktan yanayım. Her zaman onlara gücü teslim etmek, onların bizim uzantımız değil ya da bize ait bir mal varlığıymış gibi değil de apayrı bireyler olduklarını kabul ettiğimiz bir yerden. Hani anlamaz, bilmez, aklı ermez değil. Pek çok şeyi gören, hisseden, tehdit, tehlike, gerginlik gibi durumları sezen varlıklar olduğunu, aslında çok bilge varlıklar olduğunu önce bizim idrak edip onlara o gücü teslim etmek. Çünkü çoğu zaman ellerinden alıyoruz biz o gücü. Bilmezsin, etmezsin, aklın ermez, şöyle yap bakalım falan gibi çok biz üst bir konumdan çocuklara davranıyoruz. Halbuki bu hiyerarşiyi ortadan kaldırsak, onları bu kadar güçsüz bir konuma itmesek, fail de kolay bir hedeftir çocuk demekten uzaklaşacak tüm failler belki. O yüzden çocuğa güç vermek benim parolam diyeyim bu noktada.
Çocuğa güç vermek dedik. Konumuz cinsel istismardı. Uzman psikolog Aslı Çelikler bizimleydi. Umarım faydalı olur. Umarım çevrenizde böyle çocuk yoktur ya da çocuğunuz böyle bir şeye uğramamıştır. Ama eğer olduysa da birinci ağızdan uzmanından dinledik. Aslı, tekrar geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim böyle bir konuya vakit ayırdığın için.
Emek Eğitim'in bir sonraki programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.